Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk sesli videomu yapıyorum ve e, birkaç tane video çektim. Bir tane çok güzel video çektim öncesinde. Ve maalesef videoyu hapşururken durdurdum. Tekrar başlatacağımda yanlışlıkla kaydı durdurdum. <laughs> Böyle oldu. O zaman bu vid- e, çektiğim videoyu değiştiriyoruz ve ev gezme videosu yapıyoruz. Bugün harika evler gezeceğiz. Ben ayarlamadım. Harika dediğime bakmayın. Bilmiyorum nasıl olacak. O zaman ilk evden başlayalım ve ilk video özel like atmayı unutmayın. <laughs> Yani zorunlu değil ama önemsiyorum. Evet, bu ev boş. Bunu anladık. Zaten oyundan çıktı. İyi ki de çıktı. Biz exit'e bakma, basmak zorunda kalmadık. Hemen buraya gidiyoruz diyecektim. This is look at. Neden ya? Gezeceğiz işte. Hemen gelelim. Evet. Güzel bir başlangıç ama duvar kağıdını sevmedim. Kanlı kanlı. <laughs> Ev beğenirsem ben para vereceğim. Ve çıkmazsa oyundan. Burası güzel. Bence güzel bir mutfak. Sade. Burayı boş bırakmasaydı sevinirdim. <laughs> Neyse, devam edelim. Bu video, bu işte evleri yapanlar izliyorsa alınmasın. Bu video da yani çıkmak isteyenler bana arkadaşlık atabilir. Yani bu videolarda. Neyse. Ben sadece mutfağı beğendiğim için sana on lira. Ay, I Q yazdım. on lira veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bye. Ay. Bye bye evcik. Çıkıyoruz buradan. Çıktık. Bu evi gezmiş miydik? Ben girmeyeceğim. Küçük evlere pek bakmayacağım. Ya da buraya girelim. Kapalı. Neden? Yapıyor musun? Anlamadım. Neyse, bay bay. O zaman bu eve girelim. Yay. İnşallah güzel bir şey karşılar diyecektim. Hayır. Bay bay. <laughs> iki dakika sekiz saniye dokuz saniye işte bilmem ne bilmem ne oldu. Ve biz bir e, yani ev gezdik. Bence hızlı ilerliyoruz. Hızlı ilerlemek güzel. Siz de bir saat böyle saatlerce videoyu izlemek ve sıkılmak zorunda kalmazsınız. Ee, bence videoyu şimdiden söyleyeyim, baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, güzel evler çıkarsa karşımıza ilham alabilirsiniz. Ben önceki videoda aşırı güzel evler gezmiştim. Çok güzel bir ev vardı. O videoyu ben belki yüklerim ama kesildi o video. Neyse, ben bir videoyu ona sonuna eklemeye çalışırım. Evet, güzel evler çıkarsa ilham alın. Evet, lunarlı bir ev. <laughs> Buraya bakayım. Ha, pet. Pet koyalım oraya. Çünkü biz oturamıyormuşuz. Wolf girsin oraya. Wolf, sen orada beni bekle, tamam mı? Evet, lunarlı olmuş birazcık.
Neyse. Yani burası normal. Ay ben habire oraya çarpıyorum çünkü hışırtı çıkmasın diye videoda telefondan oynuyorum. Hışırtı çıkmasın diye parmağımla oynuyorum. Şu an yasladım telefonu, parmakla oynadığım için zor. Banyo yani birazcık karışık olmuş. Bu neden ters anlamadım. Yani daha iyi değerlendirebilirim diyorum. Duvar kağıtlarını beğenmedim. Ama ben bu evi on üzerinden dört verebilirim. O da sadece salon güzelliği için. E, salon güzel. Yani birazcık dolu. Duvar kağıtlarını sevmedim sadece. Wow, duvar kağıtlarını çok sevdim. Evde çok bir şey yok. Ben buna e, duvar kağıtları sayesinde beş verebilirim. beş. Evet, her evden çıktığımda puan vereceğim. Ve bu videoyu ev yapanlar izliyorsa alınmasınlar. Çünkü bence hep hepinizin evi e, çok güzel, yapmayanlar da bence yapacaktır. Yani boş bırakılmaz ev, değil mi? Sonra aklınızda kalır. Ben mesela oyuna başlamadan bir oyuna başlamadan önce o oyunda ev yapılıyorsa ilk önce ev yaparım. Düzenleyeyim ki içim rahat etsin yani böyle. Neyse biz devam edelim. Çok konuştuk. Ee, arabayla gezeceğim. Çünkü yoruldum. Şöyle. Allah, nasıl geçtik biz oradan? Bug mı oldu yoksa geçiliyor muydu? Neyse hiç önemli değil. Buraya gezelim. Küçük evlerden bir şey beklemiyorum. Evet, hadi bay. <laughs> Yandaki eve geçeceğim. Bu yüzden scooter'ımı kullanmayacağım. Ama yanımda olsun ya scooter'ım. Sonra unuturum unuturum. Olmaz. Öf, gidemedik ya. Hışırtı çıkıyorsa özür dilerim şimdiden. Ve kapalı. Ve neden ya? Evini gezeceğiz Allah aşkına. Neyse bu eve gezelim. Bu evden bende de var. Ben bu eve hayranım. Bu evi almak için o kadar ısrar ettim. Limonade standımı kurdum. Herkese alın alın ne olur ev alacağım dedim ve aldılar. Evet, banyodan başlıyoruz. Banyo boş. Sanırım yeni alınmış bir ev. Wow. Bu çitleri kendin mi yaptın? Kendin yaptıysan e, emeğine sağlık. Çünkü çok güzel olmuş çitler. Yani salonu çok beğenmedim. Birazcık daha doldursaydım beğenirdim. Havuz yani aldığımız gibi ve buraları e, emekle yapmış. Daha çok brick, brick kullanmış. Brick kullanmış. E, emek vermiş yani. Bence güzel olmuş diyeyim. E, devam edelim. Wow, burayı salona yapsaydın çok beğenirdim. Ama burası çok güzel olmuş. İlla buraya oda yapmak zorunda değiliz. Yani her odanın bir kuralı yok. İlla buraya banyo yapacaksın. İlla burayı havuz yapacaksın. İlla burayı e, oda yapacaksın. İlla burayı mutfak yapacaksın diye bir şey yok. E, bu odayı bile e, mutfak yapabilir yani. Sorun değil. Bu oda yani duvar kağıdı dışında güzel olmuş. Ben bu eve altı veriyorum. Bravo.
Çıkabiliriz. Bence şu an düzenleyecek çünkü evin sahibi e, içeride. Düzenledikten sonra belki tesadüf olur ve tekrar gezeriz. Evet. Buraya gelelim. Bu evin duvar kağıdı hem kötü olmuş hem de boş. <laughs> Neyse. Ama bence burayı en kısa zamanda doldurur ve güzel yapar. Ee, buraya da bakalım. Yok. Ben buraya bir veriyorum. Sadece betondan. Aslında bedava beton ama. Neyse kıyamam. <laughs> Kıyamadım. İnşallah açmıştır bu evinin kapısını. Yok, hala kapalı. O zaman biz gezerek devam edelim. Heh, e, önceki videoda çektiğim ev bu Lunar ev. Bu Lunar ev gerçekten efsane. Sadece çok fazla sarısı var. Ama bence bu ev efsane. Bakın gezelim bu evi tekrar. E, o ev mi bilmiyorum. İnşallah o evdir yani. Server'ı falan değiştirmedim. İnşallah o evdir. Çünkü o evi sevdim. Evet, bu ev. Birazcık karışık ama yok, bu ev değildi. Başka bir evde ama o ev oyundan çıktı en son ben videoyu tam durdurduğumda yanlışlıkla. Ama bu evde duvar kağıtları karmaşık olsa da çok fazla sarı olsa da bence güzel. Evet, giriş çok güzel. Ee, burayı da sevdim ama fazla sarı var. İçeri girince anlayacaksınız. Duvar kağıdı ve beton uyumamış ve çok karışık. Ama e, bence güzel. Tasarım güzel. Evet, burası e, gayet düzenli ve güzel olmuş. Ben buraya hatta para vereyim. elli lira veriyorum. Çünkü güzel olmuş gerçekten. Burası V I P bölümü gibi olmuş. Üstteki mavi boncuklar, yani ışıklar güzel. Burası da güzel olmuş. Restoran gibi. Mutfağına e, bayıldım. Çok güzel burası. E, bence güzel yapmış. Lavabo da koysa şahane olurdu. Bir dakika. Arkadaşlar Mira geldi. Evet arkadaşlar, Mira da geldi hatta. Göstereyim. Bu benim ilk videomda. Arkadaşım da geldi bir anda koşa koşa. Neyse biz devam edelim. Biz ev geziyorduk. Mira da isterse like, e, gelebilir. İzleyebilir. Yanımda şu anda. E, o zaman biz bu evi gezmeyi bitirelim arkadaşlar. Evet. Ben neden burada çok güzel hissettim biliyor musunuz? Ve ben bir saattir video çekiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum. <laughs> Bir dakika. Heh. Neden çok güzel geldi? Çünkü e, burası karma karışık. İçerisi de karma karışık bir e, duvar kağıdı ve betonda. Ama burası böyle sade uyumuş. Mavi, bebek mavisi, güzel bir beton ve duvarlar. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar hatırlatayım. Şimdi hatırladım. Benim kullanıcı adım Bayhanba'da. İsterseniz istek gönderin veya followlayıp joinlenin. Join nasıl açılıyor bilmiyorum. Joinleniyor mu bilmiyorum. Ama followlarsanız sevinirim. YouTube'daki gibi takipçim olur. Evet, evin devamını gezelim o zaman arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Ben kabul ederim. Tabii e, takipçim olduğunuz nereden bileceğim hiç bilmiyorum. Bu arada bu evi yapana emeğine sağlık. E, ben bu evi gezmiştim. O yüzden çok tepki vermeyeceğim ama aşırı güzel olmuş bence burası. Ben buraya bayıldım yani. E, duvar kağıdı da uymuş. Güzel olmuş. Şu an hışırtı çıkıyordur yüzde yüz ama neyse. Burası V I P bölümü mü? Yok değil. V I P'yi hatırlıyorum. Burada değil. Burası güzel olmuş. E, bu arada şunu sevdim. Bunun yapımını göstereceğim. <laughs> Biliyorsunuzdur zaten. Oraya petler yatıyor. Şimdi buraya geliyoruz. İnşallah V I P buradadır. Tamam. V I P burada mı? Yok, V I P burada mı? Değil. Evet, bu yatak çok güzel olmuş. Bence bu Fransız, çünkü Fransız bayrağı var. Bu Fransız bayrağının renkleri ve sırasıyla yapmış. Burası güzel olmuş. Bence şirin olmuş. Ee, bu, bunu nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok yoruldum. Birazdan videoyu bitireceğim. Gerçekten bir saattir e, video çekiyorum. Neyse, e, devam edelim. V I P bölümü vardı hatırlıyorum. Heh, burada Titanic yazmış. Çok hoşuma gitti. Ben bu evi gezdiğim için ezbere artık biliyorum. Arkası da hoş olmuş. O masayı çok sevdim. Adını öğreneceğim en kısa sürede. Daha yorumlara yazın. O, e, o saniyeyi belirtin ve masanın adını yazın. Çünkü ben o masayı arıyorum ama bulamıyorum arkadaşlar. Hışırtı çıkıyordur yüzde yüz bu videoda. Çünkü elime aldım artık e, bunu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için ya da izlediyseniz teşekkür ederim. Görüşürüz. Daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir görüşürüz diyemedik. Bay bay.